Benim mikrofonu da takayım ona da oradan bastı gibi.
Oo, süper oldu vallahi. Muhtar yesin.
Cumhuriyet Halk Partisi 3, AK Parti 4.
Şuraya bir az yanaşır mısın? Şuraya bir sandalye de alalım.
Maşallah. Bizden gençler.
Ya onu da ilçe başkanı Başkanım gel. Buyurun Sayın Kaymakam.
Muhtarım hoş geldiniz.
Başkanımızın yanına oturun.
Az daha
Emniyet müdürümüzle başkanımız.
Evet.
Burada genç müdürler var. Evet. Tören birazdan başlayacak. Efendim. Şurada da gençleri görüyoruz. Efendim. Balkan Türkleri ekibi gençler. Biz kayıtlarımızı alalım bulunsun, değil mi? Şöyle misafirlerimizi bir gösterelim. Mahalleliler, komşular merhaba.
Merhabalar.
Evet. Program böyle döneyim. Gösterelim. Zeynep Hanım da buradaymış. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim abi, sen?
Göremedik çok zamandır sizi.
Aynen.
Merhaba. Kolay gelsin. İyi bayramlar.
İşte 2 yıl var Ömer'le. Ama yaşamamış 20 gün.
Tamam yavrum.
Evet, cümleden iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Eyvallah.
Toplum örgütünün temsilcileri, oda başkanları, mahalle muhtarları, Aktekke Mahallesi'nin sakinleri, kıymetli komşularım. Bugün milletçe büyük bir gurur, coşkuyla kutladığımız 29. Cumhuriyet Bayramımıza bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin ilanının 102. yıl dönümüne hepiniz hoş geldiniz. Saygılar sunarım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde verilen bağımsızlık mücadelesi sadece bir zafer değil, aynı zamanda bu milletin iradesinin, inancının, kararlılığının tüm dünya liderlerinin Cumhuriyeti bizlere özgürlüğe, eşitliği, milli egemenliği ve geleceğimize sahip çıkma sorumluluğunu kazandırmıştır. Bugün burada Aktekke Mahallesi olarak bu değerlere sahip çıkmanın gururunu yaşıyoruz. Geçmişimize duyduğumuz saygı, geleceğe olan umutlarımızı daha güçlendiriyoruz. Hep birlikte daha güzel bir mahalle, daha güzel bir Türkiye için çalışmaya devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimize ve gazilerimize rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum. Birlikte beraberliğimiz daim olsun. Cumhuriyetimizin ışığında yolumuzu aydınlatmaya devam etsin. 29 Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bafra Belediye Başkanımız Sayın Hamit Kılıç'a konuşmalarını yapmak üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekillerim, çok değerli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, çok değerli muhtarım, değerli müftüm, değerli Milli Eğitim Müdürümüz, çok değerli misafirler, değerli Aktekke Mahallesi sakinlerimiz, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli Ziraat Odası Başkanımız, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, çok değerli misafirler, Cumhuriyetimizin 102. yılını kutluyoruz. Tabii bizim Bafra'da başka bölgelere, başka ilçe ve illere göre çok farklı kutlamalarımız var. İnşallah yarın da gene değişik mahallelerimizde Cumhuriyetimizi kutlayacağız. Biz de böyle sayın vekilimizle, sayın kaymakamımızla aslında mahallelerimizin bu kutlamalarına yetişmeye çalışacağız. Tabii Cumhuriyet'in kurulması çok da kolay değil. Bir milli mücadelenin sonucunda Cumhuriyetimiz kuruldu ve 102. yılını burada hep beraber kutluyoruz. Ben öncelikle hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ahirete intikal etmiş tüm gazilerimizi ve şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Benden sonra da vekillerimiz ve Sayın Kaymakamımız konuşacağı için havada soğuk, sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Tekraren hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Başkanımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Doktor Murat Çan'a konuşmalarını yapmak üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, çok kıymetli milletvekili arkadaşım, değerli belediye başkanımız, çok kıymetli muhtarlarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli başkanları, üyeleri ve Aktekke sakinleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Cumhuriyetimizin 102. kuruluş yıl dönümü. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ülkeyi kurtarmak, Cumhuriyeti kurmak için ayak basışının 106. yılını idrak ediyoruz. Dolayısıyla bütün dünya milletlerine, mazlumlara örnek olmuş bir mücadele ve o mücadelenin taçlandırıldığı Cumhuriyet'in 102. yılında Bafra'da Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün komşularıyla, hemşerileriyle bir arada bulmak onur verici, gurur verici. Bu yıl Samsun'umuz ilk adım şehri. Samsun'umuz İstiklal Madalyası'na kavuştu. 1924'te çıkarılmış kanunun 101 yıl sonrasında İstiklal Madalyası'na kavuştu. O da yine Cumhuriyetimizin ve kuruluş kurtuluş mücadelemizin şehri Samsun'a yakışan bir madalya oldu. Bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bafra'da Aktekke köyünde Cumhuriyet'in hatırlanması, Cumhuriyet'in geleneksel olarak kutlanması, bayram olarak kutlanması çok kıymetlidir. Aranızda olmuş olmaktan büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Çok sağ olun.
Konuşmaları için Sayın Murat Çan'a teşekkür ederiz. AK Parti Samsun Milletvekilimiz Sayın Avukat Orhan Kırcalı'ya konuşmalarını yapmak üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli Sayın Kaymakamım, çok değerli milletvekilim, çok değerli belediye başkanımız, çok değerli müftümüz, ilçe milli eğitim müdürümüz, ilçe emniyet müdürümüz, Ziraat Odası başkanımız, çok değerli muhtarlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri ve Aktekke mahallemizin çok değerli hemşerilerim. Ben de sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Ben sözlerime başlarken Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümünü Aktekke'den, Meşale şehir Samsun'umuzdan kutluyorum, tebrik ediyorum. Bugün ayrı bir onuru, ayrı bir gururu biz Bafra'mızda, Aktekke mahallemizde yaşıyoruz. Ben hasreten bu güzel organizasyonu tertip ettiği için muhtarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Ve asıl sizlere çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz, buradaki bu organizasyonu şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Başkanlarımın da ifade ettiği gibi Samsun'da, özellikle de Bafra ilçemizde Cumhuriyet Bayramımız ayrı kutlanıyor. Aktekke mahallemizde, diğer mahallelerimizde, hepsinde, Gazipaşa mahallemizde, Meşeli Türkmenler'de, her alanda, mahallelerimizde vatandaşlarımız kendine has kutlama yöntemleriyle bu gururu, onuru hep birlikte yaşıyorlar. 1919'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak basmasıyla başlayıp o büyük mücadelenin sonunda 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla taçlanmış olan o süreç zorlu bir süreçti. O süreç içerisinde gazilerimiz oldu, o süreç içerisinde şehitlerimiz oldu. Ben bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ahirete irtihal etmiş olan gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Hayatta olan gazilerimize uzun ömürler diliyorum. Yaralı olan gazilerimize Buradan acil şifalar diliyorum. Bir hususu da arz edip konuşmamı bitirmek istiyorum. Bizden sonra Sayın Kaymakamımız da konuşacak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet etmiş olduğu bu cumhuriyet çok zor şartlar altında kuruldu diye ifade ettim. Çünkü değerli Hazirun, değerli hemşerilerim, bu coğrafya zorlu bir coğrafya. Cennet mekan Abdülhamit Han kendisine darbe yapanlarla hasbihal ederken bir ara sözünü kesiyor ve şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki ne yapalım ki atalarımız çadırlarını sırtlanların geçtiği yere kurmuş. 100 yıl önceden, 150 yıl önceden sanki bugünleri bize hatırlatmış. Onun için biz bu coğrafyada güçlü olacağız. Biz bu coğrafyada ekonomik olarak, askeri olarak, siyasi olarak güçlü olacağız. En önemlisi de biz bu coğrafyada burada olduğu gibi, Aktekke Mahallesi'nde olduğu gibi birlik ve beraberlik içerisinde olacağız. Ben bu güzel birlik ve beraberliğinizden dolayı hasreten gönülden sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Bayramımız hayırlı olsun, mübarek olsun, kutlu olsun. Geceniz hayırlı olsun efendim.
Sayın Milletvekilimize konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Bafra Kaymakamımız Sayın Mustafa Altınpınar'a konuşmalarını yapmak üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Sayın milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, sivil toplumun çok da kıymetli temsilcileri, değerli ilçe müdürlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Cumhuriyetimizin 102. yılının hepinize kutlu olmasını temenni ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çok çetin ve zorlu bir mücadelenin sonunda ilan edilmiş bir cumhuriyet. 102 yıl önce bir gün sabah kalkıp da kimse bugün cumhuriyeti ilan edelim demedi. Bu cumhuriyet belki de Türk milletinin tarihsel yürüyüşü açısından baktığımızda çok uzun yüzyıllara dayanan bir tecrübenin sonucu olarak ilan edildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun geri çekilmesi ve çöküşü çok acılı ve uzun oldu. Bu süreçte çok büyük acılar yaşandı. Bu acıları en iyi bilen toplulukla sanırım şu anda bir aradayız. Atalarımız, sizin atalarınız bu köye, bu topraklara gelmeden önce yaşadıklarını ne diyorum sizlere aktarmıştır. Fakat biz başka milletler gibi çok fazla sızlam sevmediğimiz için yaşadığımız acıları çok fazla dile getirmiyoruz ve belki bunda da hata yapıyoruz. Ama büyük acılar yaşandı. Büyüklerimiz bu topraklara gelirken soykırıma uğradı, tecavüze uğradı, öldürüldü.
Ve 29 Ekim 1923'te Türk milleti kendi kaderini eline aldı. Artık tebaa olmaktan çıktı ve birey olmaya doğru çok güçlü bir adım attı. Cumhuriyetin bence pek çok fazileti var ama en önemli fazileti kadın erkek demeden mezhebine, ırkına, dinine, inancına bakmadan birlikte özgür ve onurlu bir şekilde yaşama iradesidir. Dolayısıyla ben de Aktekke köyünde sizlerle birlikte bu kutlu günü kutlamaktan, birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum. 102. Yılı Cumhuriyetimizin kutlu olsun, bayramınız kutlu olsun.
Konuşmaları için Sayın Kaymakamımız Doktor Mustafa Altınpınar'a teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, programımız eğlence etkinlikleriyle devam edecektir. Katılımlarınız için teşekkür eder. Cumhuriyetimizin 102. yılını bir kez daha kutlar. Çocuğumuz bugüne özel şiir okumak istiyor.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu, sokaklarda, evlerde. Al bayrak dalgalanır, onun al rengini bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugünlerdik büyük cumhuriyete.
Bravo.